Herkese selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda iyi oyuncuların kullandığı 5 taktikten sizlere bahsedeceğim. Bu videomuzdaki 5 taktiği eğer uygularsanız gerçekten maçlarda daha az kaybetmenize sebep olacaktır. Dediklerimi harfiyen uygularsanız gerçekten inanılmaz verim alacağınıza inanıyorum. Bu YouTube'daki ilk videom, umarım beğenip takip edersiniz. Hazırsanız ilk taktiğimizle başlayalım. İlk olarak kadronuzdaki maçtaki roller bölümüne gelin ve kaptan olarak merkez ofansif, yani tam o merkezdeki bölümdeki kişiye kaptanlığı verin. Ondan sonra bunları siz kendinize göre ayarlayın. Kısa frikik veren penaltı ama bizim için burada önemli olan durumlardan birisi de şu. Hücuma katılacak oyunculardan bir tane sol bek ve bir tane defans seçmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle iki tane defans seçmeyin. Olur da top kaçarsa defans boş kalıyor ve çok gol yemenize sebep oluyor. Onun için bir sol bek, bir tane de defans seçmenizi tavsiye ederim. Gerçekten oyunda çok etkili bu. Maç kazanmanıza çok sebep oluyor bu durum. Onun için bunu çok tavsiye ederim. Eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa burada maçtaki roller bölümünden bunu yapabilir. İkinci olarak da defans hattınıza kesinlikle bir oyun kurucu, bir yok edici ya da iki tane oyun kurucu kesinlikle oynatmayın. Benim size tavsiyem iki tane yok edici oynatın. Gerçekten inanılmaz verim alırsınız. Oyun kurucu ve yok edici de anlaşıyor ama ben kesinlikle hani daha iyi defansınızın korunmasını istiyorsanız iki tane yok ediciyle bu işi bitirin. Sağ bek ve sol bekte de kesinlikle sağ bek ya da sol bek ikisinden birisi savunmacı bek olsun. Çünkü ikisi de bitirici bek ya da hücumcu bek olmasın kesinlikle. Eğer bu dediklerimi yaparsanız kesinlikle defans hattınızın inanılmaz olduğunu göreceksiniz. Üçüncü olarak arkadaşlar kesinlikle menajerler konusunda hızlı kontratak tavsiye ederim. Top çevirme oyunu da hani belki yapabilenler vardır bence ama oyunda hızlı kontrataktan daha iyi bir özellik ben zannetmiyorum. Hani oynayan arkadaşlarımız olabilir ama bence en etkili hızlı kontratak ve en başarılı hızlı kontratak diye tavsiye ediyorum. Eğer elinizde hızlı kontrataklı menajer varsa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Dördüncü olarak da forvet hattında kesinlikle eğer çift forvet ya da tek forvet oynuyorsanız fırsatçı golcü tavsiye ederim. Geriye gelen forvet oyunda gerçekten çöp bir özellik ve hiçbir işe yaramayan bir özellik. Onun için eğer elinizde fırsatçı golcü forvetler varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Kanatlarda da kesinlikle gezici kanat oynatmayın. Verimli kanat tavsiye ederim. Verimli kanatlı kanat oyuncular gerçekten oyunda çok etkili. Onun için verimli kanat olmasa da diğer özellik klasik 10 numara, yaratıcı oyun kurucu özellikli futbolcular da çok etki ediyor. Ama ben size kesinlikle verimli kanatı daha çok tavsiye ederim. Ben şu anda klasik 10 numara ve yaratıcı oyun kurucu kullanıyorum.
Size de tavsiye ederim. Eğer elinizde bu özellikte futbolcular varsa kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Onun için forvet hattını eğer böyle ayarlarsanız gerçekten çok verim alacağınıza inanıyorum. Beşinci olarak da oyunda kesinlikle verim alacağınız futbolculara daha çok yönelmenizi tavsiye ederim. Yani demek istediğim reytingden dolayı iyi oynayan futbolcularınızı kesinlikle çıkarmayın. Mesela örnek verirsek benim kadro dışımda Belletti var ve ben hala Dixon'u kullanmayı tavsiye ederim. Çünkü oyunda daha çok iş yapabilecek futbolcuları tavsiye ederim ben size. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizler için elimden geldiğince oyunda kullanabileceğiniz güzel taktikler vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yakın zamanda da oyun içinde kullanabileceğiniz güzel taktikler göstereceğim. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Eğer bu dediklerimi uygular ve yaparsanız gerçekten oyunda daha iyi verim alacağınıza inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.